Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Ne oldu, Çin anlaş yapmamış mı? Şey yapmamış mı? Yasaklamamış mı? Bitcoin'u. Vaz mı geçmişler yasaklamaktan? 45 yapıp 42'ye tekrar mı çakacaklarmış acaba? 4 saatte içiden çıkıyor. 45. Oradan sonra yamulturlar mı? Bakacağız. Yani dün dediğim mevzu. Kaç gündür anlatmaya çalıştığım mevzu. Şu 39.500 hani burayı kıramazlar diyordum. Hani buraya kadar indirmeleri bile saçmalık zaten de. Kıramazlar. Kırmak istemiyorlar. Herkes şu bölgede bekliyor alım için. Ama işte bu bölgeye gelirse burada orderlar var. Alım orderları. Onların eline verip aynen devam edecek aşağı. O pek olası değil. O senaryo. Yukarı döndü dönüyor. 44-45 yukarı kırarsa zaten gidiyor. Yukarı 49, 50, 51 falan görür. Ondan sonra yamulturlarsa yamulacaklar gene. Şimdilik bir şey yok. Geçen Discord'da anlattığım mevzuyu yapanlar ligde olmadı, olmamış olması gerekiyor. Çünkü ben olmadım. Evet, zarar yazdı mı? Yazdı ama anlatmıştım ne yapmanız gerektiğini, nasıl yapmanız gerektiğini. Yani Bilal'e anlatır gibi anlatmıştım. İnşallah bir sıkıntı problemi olmamıştır. Diyorum ya, bunların her planı hazır, her şey hazır. Sadece fiyatla alakalı sıkıntıları var. Fiyatı da istedikleri yere çekebilirler fiyatı. Aşağı çekmeleri popülarite açısından pek şey değil. O yüzden belli bir aralıkta korkutarak tutuyorlar. DX'ye zaten anlattık dün. YouTube'da videosu var. DXY artıyor. DXY artarken Bitcoin düşme gibi ihtimali yok zaten. Ama ve ufacık bir korelasyon sağlıyorlar DXY artışında. Yani bunun hangi tarihte ne kadar olacağı bile belli. Ve onu söylüyoruz. O arada atabildiğini atmaya çalışıyor marketten. Kanalın en başından beri motto şey yani. Para mı dağıtılıyor burada? Ya güvenmeyene, burada para dağıtıldığını sanan adamlara böyle kafasına vura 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 öğretiyorlar işte.
Panik yapıp satıyorsun. Zarar ediyorsun. Burada yani para dağıtılmıyor. Burada bir iş yapılıyor. O iş para ediyor. Ama sen aa burada para dağıtıyorlarmış ya, 10 bin lira yatıracakmışım, 100 bin lira alacakmışım dersen 5 bin lira olarak geri gönderirler seni. Yani burada Aztec de anlatıyor yıllardır bir şeyler. Bir yıldır burada DLive'de anlatıyor. Hala ısrarla o mantaliteyi anlamak istemiyorsan kusura bakma. Burası sana göre değil. Burada para dağıtılmıyor. Tekrar diyorum. Burada bir iş yapılıyor. Bir zincir yapılıyor. Bir blockchain yapılıyor. Bir ekonomi oluşturuluyor. Bir alternatif ekonomi oluşturuluyor. O para ediyor. Sen para dağıtılıyor diye gelirsen böyle çakarlar kafanı. Ondan sonra otur ağlarsın işte. Bir dünya adam intihar etmiş. Gene en son bir iki gün önce biri daha intihar etmiş. Edersin abi yani yapacak bir şey yok. Öyle bir dünya yok yani. Bunun neyi getirmeye çalıştığını, neye karşı olmaya çalıştığını iyi anlaman gerekiyor. İşte Justin Sun dün tweet attı. Aslında doğru hani dedikleri. Burada biz YouTube'da da videosunu yapmıştık onun. Devletsizlik nedir? Kripto nedir? Şu video. Justin Sun ondan bahsediyor. Yani ben vergi veriyorum sana. Ne yapıyorsun o vergileri? Yani o bastığın para dönüp dolaşıp bir şekilde sana geliyor ama benim hani gelirim sürekli aynı be kardeşim. Ve bir de sen piç ediyorsun o paraları. Orada burada batırıyorsun. O zaman sen ne olayın ne senin devlet olarak? Her şeyden vergi almayı biliyorsunuz. Sizin olayınız ne? Ona regülasyon getireceğim, bunu tanıyacağım, onu şey edeceğim, bunu şey edeceğim. Tamamıyla kendi devlet sistemlerinin devam etmesi üzerine kurulu. Zırt pırt savaş çıkartıyorlar. 10 yılda bir savaş çıkartıyorlar. 10 yılda bir bir yere dalıyorlar. Dalacak yer bulamayınca ekonomik kriz çıkıyor işte. Bak 2020'de dalacak yer bulamadı Amerika. Yani Mısır'a daldı, Libya'ya daldı, oraya daldı, Fas'a daldı, bütün Afrika'ya daldı, Irak'a daldı, Suriye'ye daldı, İran'a dalmaya kalktı. İran balistiği koydu kafasına. Yemedi. Dalacak adam kalmadı artık. Kime dalacaksın? Yani Suriye'ye dalabiliyorsun. Ordusu yok. Irak'a dalabiliyorsun. Ordusu yok. Doğru düzgün. Fas'ın, Mısır'ın falan filan onların da ordusu yok zaten. Onlara dalabiliyorsun. Ne var? 5 tane askerle de yok edersin onları zaten. Ama İran'a dalamıyorsun işte. İran'ın ordusu var çünkü değil mi? Adam gibi ordusu var. Türkiye'ye de dalamıyorsun. Türkiye'nin de adam gibi ordusu var.
Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Rusya'ya mı dalacaksın? Almanya'ya mı dalacaksın? İşte Çin'e mi dalacaksın? Ekonomik olarak Çin'e dalmaya çalışıyorsun işte. Ama mevzu ne? Hani sen sürekli zenginleşiyorsun. Millet sürekli fakirleşiyor. Ne anladık biz o işten o zaman? Ben çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Sana vergi veriyorum. Ben olduğum yerde sayıyorum. Ben bir araba bile alamıyorum. Ev bile alamıyorum. Ev almak için 10 yıl çalışmam gerekiyor benim. Ev ya bu alt tarafı temel insan haklarıdır yani bu. Sizin kurduğunuz düzen bu. Biz onun yerine alternatif getirdik. Kripto diye bir şey getirdik. Onu da kendi adamlarınızla mahvetmeye çalışıyorsunuz. Justin Sun'ın hata yaptığı kısım o hani Brian Armstrong'la işte CZ'ye laf sokuyor. Hani bu adamlarla niye anlaşıyorsun? Kriptoizm diye bir şey yapmak gerekiyor. Hani devlete anlaşamazsın zaten. Hani adam niye anlaşsın seninle? Bütün güç onda zaten. Seninle niye ortak şey bu? Seni ortak yapmaya kalkarsa seni yok etmek için ortak yapacak yani. Devlet dediğin sistem öyle bir sistem. Binlerce yıldır böyle bu iş. Justin Sun ondan bahsediyordu ama işte Brian Armstrong'la işte CZ'ye çok, çok ılıman yaklaşıyorsunuz. Bu heriflerle anlaşmaya çalışıyorsunuz. Gerçek devrimciler böyle olmaz falan filan dedi. CZ ile Brian Armstrong zaten devrimci devrimci değil ki. Onlar bu heriflerin maşası. Kriptoyu, Bitcoin'i Çin'e, Amerika'ya, o global güç olan devletlere peşkeş çeken şerefsizlerden başka bir şey değil. Michael Saylor vasıtasıyla ekiplerin, kripto ekiplerin yaptığı hata CZ'ye çok güç verdi. Senin benim yaptığımız hata da o. Hani CZ'ye çok güç verdik, işte Coinbase'e çok güç verdik. Ki o gücü bir de zorla alıyorlar. Daha önce burada 40 kere anlattık buradaki videolarda. Finolar vasıtasıyla nasıl yaptıklarını onu. Eskiden öyle değildi diye de anlattık. Yani eskiden forumda kitlesel olurdu şillemeler bilmem neler. Şimdi tek bir borsa, tek bir fino, tek bir coin. Değil mi? Ona döndü olay. Sonuçta bu işte. Ondan sonra Justin Sun olarak tweet atıyorsun. Sen ne buna şey diyorsun? Niye? Çünkü götürmüyorlar abi coin'ini. Ne zaman gitmeye kalksan çakıyorlar kafana, değil mi? Yaptığın bir dünya iş var senin. Tron ağı en çok kullanılan ağ.
DLive gibi bir platformun var. BitTorrent gibi bir sistem kurmuşsun artık. BitTorrent'i satın almışsın, yatırım yapmışsın. 1 dolara USDT gönderiyorsun. Ethereum'da 20 dolara gidiyor. Diğer şeylerde, ağlarda 10 dolara, 15 dolara gidiyor. Sen 1 dolara gönderiyorsun onu. Ama senin coin'in her ne hikmetse gidemiyor bir türlü. Ne zaman gitmeye kalksa birileri çakıyor kafasına. Ne zaman gitmeye kalksa birileri çakıyor kafasına. Ne zaman gitmeye kalksa birileri çakıyor kafasına. Değil mi? Vermeyecektin o gücü Justin abi. O kankan CZ'ye vermeyecektin yani o gücü. Çünkü orada iki alternatif var. CZ ya malın önde gideni. Brian Armstrong da öyle malın önde gideni. Yoktan coinlerle marketi kontrol etmek için dumpladılar, dumpladılar, dumpladılar. Şimdi işin içinden çıkamıyorlar. Ve o dumplarken çaldığı bütün paraları şimdi Amerika'ya kaptıracaklar. Mecburen regülasyon ayağına. Ya bu da mallık demek. Ya da hali hazırda bu herifler Amerika'nın köpeği zaten. Maşası yani onların. Bunu yapmak için çıktılar ortaya ki ben zaten bunu söylüyorum. Yani bunu yapmak için çıktı zaten bu herifler. Birileri tarafından kondu oraya bu herifler. Poloniex niye yapamadı bunu? Bittrex niye yapamadı bunu? CZ nasıl yapabildi? Bu kadar marketi kontrol edebildi. Poloniex, Bittrex zamanında böyle değildi diyorum. Kaç kere anlattım. Değildi yani. Ama CZ geldikten sonra böyle oldu market. Ha, hala bundan kurtuluş var tabii ki. Yani en nihayetinde kripto merkezsiz. İstediğin kadar kontrol etmeye çalış devlet olarak. İstiyorsan al, hepsi senin olsun. Bütün bitcoinler 21 milyon bitcoin'in 21'de senin olsun. Bitcoin Cash kullanırız kardeş. Senin Binance'ini kullanmak zorunda değiliz bir de artık. Bak kripto kendi içinde de alternatifleri sürekli üretiyor. DeFi kullanırız. Bak herkes Ethereum DeFi'lerine kaçıyor şimdi. Çünkü herkes gördü Binance'in nasıl pislik yaptığını bütün piyasada. Bütün markette. Bak ne oldu? Kapattı dün. Botların hepsini resetledi. Yeni ayar çekti. Ayı botlarını kapattı. Boğa botlarını açtı. Bütün herkes %10 şimdi. Ne oldu? Hayırdır? Dün ölüyordu bütün coinler. Hepsi scam'di. Ne oldu bir anda? Haber de yok doğru düzgün. Tamamıyla şerefsizlik işte. Bu da görünüyor artık. Yavaş yavaş görünüyor. Burada Aztek anlatıyor. Yabancılardan anlatanlar var. Dün gösterdim size eskiler. Artık bıkmış durumda yani insanlar. Senin de manipülasyonun da yeter yani. Siktirin gidin artık. Millet artık DeFi'ye kayıyor. Ben beni izleyenler, dinleyenler, takip edenler bir yıldır biliyor. Hani bu video olayına geçtiğimden beri yayın yapmaya başlamadan önceki işte 2017-2016'larda Altcoin TR'deyken eski Telegram kanalındayken takip edenler de biliyor zaten.
Ben Waves ICO'suna niye girdim? Merkezsiz borsa bu, ona gidecek bu. Bu adamlara ihtiyacın kalmayacak. Ha bu yıl kalmayacak, ha bir dahaki yıl ama kalmayacak eninde sonunda. Bak başladı da o devrim. Kimsenin Binance'e ihtiyacı yok. Çünkü merkezi yer ister istemez iyi niyetle de başlıyorsan merkezidir kardeş. Olmadı polis zoruyla yaparlar onu sana. Orada bir yozlaşma olur. Ama merkezsiz de kimi neyi basacaksın yani.